Selamlar arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizler ne oynayacağız? Bugün sizlerle tabii ki de Sinister Squidward diye bir oyun var arkadaşlar. Yani nasılsın? Sünger Bob ve Kara Pantolon diye bir çizgi film vardır. Onun işte bir tane karakteri, yani zaten tüm dünya biliyor. Siz de bilirsiniz yani. Bunun korku versiyonu çıkmış. İşte kaç zamanla çıkmış orasında hiç bilgim yok. Ama şöyle de bir oynayalım. Evet, şu an Squidward kardeşimiz, daha doğrusu günahkar Squidward kardeşimiz uyanıyor. Evet.
My name is Squidward, and I hate my life. I wake up every day, go to work, and come back home.
Evet. Evet. Yani diyor ki bu merhabalar, işte ben Squidward'ım diyor.
Nothing ever changes. I'm thinking of killing myself.
Bu benim hayatım diyor.
But before I kill myself, I want to kill the people I hate.
Falan filan diyor işte. Aynı Squidward işte. Evet. Evet usta. Evet.
I can't stand working here. Everyone is so fat and annoying.
Aynen.
I don't care anymore. I'm going to kill all these people.
Hiçbir şey umurumda değil diyor. Ben burada çalışıyorum diyor. İşte bla bla bla. İşte malum bizim Squidward işte.
Get ready to die.
Aa, ne kadar gerçekçi lan. O güzel lan. Ben iki boyut falan zannediyordum. E falan. E. Aa. Bu ne lan? Oha oğlum, bu ne? Oo. Dostum dur. Bakıyorum şöyle başka bir şey. Aa. Vurayım mı lan? Oğlum abi bu oyun nasıl bir oyun? Neyse dur. <gasps> Aa. Aa.
Burn in hell, you bastard.
Aa. Aynen, ben Squidward'ım. Maaşımı vermediniz. Lanet olsun polis. Oğlum bu nasıl bir oyun? Cidden. Arkadaşlar.
It's time I kill Mr. Krabs.
Aynen. Ne diyoruz? Mr. Krab and ve her şeyi öldü. Kim ne kadar canlı varsa öldür diyor yani kısaca. Usta. Oğlum vurduk lan. Herkesi vurduk lan. Allah Allah oğlum. Squidward. Usta. Usta. Oğlum yesene. Aa dur, şöyle mi atıyoruz? Wow. Wow. Ew. Oğlum biz nereye gideceğiz? Oyunu anlamadım ki ya. Ne yapacağız biz burada? Aa dur dur. Aa, şimdi anladık. Arkadaşlar. Yani güzel bir şeylik yapacağız yani. Nasıl? Oyunu zaten ilk kez oynuyorum sizlerle beraber. Aha şaştık lan. Oo. O yemek. Aa. Girebiliyor muyuz?
It's locked. Where is the key?
Oo, kilitli.
Kitli kitli kitli. Acaba biz nasıl... Zıplama da yok bu arada cidden. Biz ne yapacağız usta? Gazı mı açsam diyeceğim de çok değişik. Tamamdır. Bence şeyde dur. Kesin şuradan bir tanesidir. Yok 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 yok. Yok usta, yok usta. Usta. Açsana usta. Mr. Crab. Mr. Crab. Seni infaz edeceğim oğlum. Sen kime şekil yapıyorsun? Oğlum biz bu oyun anlamadık ya. Mr. Crab. Aç kapıyı lan. Mr. Oh. Evet. Nerede nerede? Şurada mıydı? Aha. Aa bak gözümün önündeymiş be. Aynen gözümün önündeymiş. Ay pardon. Şimdi arkadaşlar açtık. Kusura bakmayın 2 saatte anca bulabildim. Anahtar gözümün önündeymiş. Hata bende. Lan patron neredesin lan kardeş? Seni infaz edeceğim. Neredesin? Neredesin? Aha aç abi. Ha burası da mı?
Squidward, what is happening here?
<gasps> Ne yapıyorsun lan burada?
Is that a gun?
Maaşımı vermediğin için.
I came to kill you.
Evet.
And to take your money.
Evet. Aynen doğru. Param vermediği için. Vuracağım yani. Öl artık.
See you in hell.
Öl. Aa işte namazımızı temizlemiş. <laughs> Neyse. İşte böyle ya. Param vermediğin için. İnsana işte işçiye böyle saygı duyacaksın. Senin gibi. Neyse. Aha evet. Evet arkadaşlar. Cidden oyunu hiç bilmiyorum. Aha. Bikini. Abo. Abo. Squidward öldü. Ha öldük mü? Yoksa aa. Sonuç. Tamamdır usta. Ama polisler arkamızda. Bir şey diyeceğim, çok zor bir oyun bu arada cidden arkadaşlar. Squidward. Aha günahkar Squidward. Vay be, yalan niye abi işte. Paramızı vermedi patron. Biz de infaz ettik. Aha haberlerde.
Breaking news, a mass shooting happened today at Krusty Krabs. The perpetrator, Squidward Tentacles, has somehow managed to escape law enforcement and has kidnapped his neighbors SpongeBob and Patrick.
Evet. Patronumuzu vurduk. Haberlere çıktık. Katiliz. Evet.
The Bikini Bottom police have reported that he is currently holding the two of them hostage and has threatened to kill them if they try to intervene.
Evet. Tamam öldük, öldürdük ya, ne yapalım işte.
In other news, Chum Bucket has reported an increase in sales since the incident.
Evet. Oha. Parayı vurduk galiba diyoruz. Ne oldu lan?
I cannot believe Squidward did something this bad. I should go find SpongeBob and Patrick and help them.
Evet. Aa, bu da bizim için üzülüyor arkadaşlar.
I hope I don't have to kill Squidward.
Bu da bizim bir arkadaşımız gibi, mahallemizin komşusu gibi bir şey arkadaşlar, bilirsiniz. Vay be, zamanında ben bunları izliyordum be. Herkes gibi, her çocuk gibi ben de izlerdim. Ah. Ne diyoruz? Aa, aynen.
Hide, hide. Ne? Use. Ha. Aa, böyle de şey kullanabiliyoruz. Şey gibi, aa, korkunç. Şimdi usta. Ne yapacağız? Açamıyoruz. Eyvallah. Şöyle bir bakalım gitmeden. <gasps> Ananız. Lan. Selamünaleyküm. Aa, biz şey oldu. Ananız. <gasps> Ne oldu lan? Aa, la, oğlum komşumuz bizi vurdu. Oha. Vay be, namussuzsun be. Dur lan, yeniden başlayak. Dur lan. Oğlum kaç kaç kaç. Anamıza edecek, kaç. Kaç kaç kaç. Vay yalan dünyanın kahrına da. Bu şey gibi, Granny gibi lan. Oğlum kapat, başımıza bela. Aha. Biz nasıl göreceğiz? Oğlum bak, ben bu işlerde çok iyi değilim. Allah beni şey yapma ya. Evet. Gelmedi. Ananız. Ah! Oğlum. Ah ah. Oğlum sesi duydunuz mu? Biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Cidden ben bu korku oyunun bu şeyini sevmiyorum ya. Çok kötü ya. Aa, aa. Ananız. Hayır, hayır. Gelme. Ah! Hayır, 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 hayır. Oh, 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 oh. Oh. Beni şey yapamadı. Evet, çıksam mı desem? Dur. Arkadaşlar bu arada kanala like, abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Oğlum, çıksam mı çıkmasam mı? Yemin ediyorum çok korkuyorum ya. Bir de akşam akşam oynuyorum arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Ya cidden akşam akşam oynuyorum. Evet. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Gelsin bir anan. Ah! Hayır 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 hayır. Ah, oh. Şunu kapat. Oğlum yemin ediyorum nasıl geliyor lan bu? Gözükmüyor abi de. Dur. Dur, kapat şunu. Çıksam mı lan? Koş koş koş. Gel, gel, gel. Ah, hayır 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 hayır. Ah, oh, oh, oh.
Oh, tamamdır. Abi ben oraya girmem lazım ya. Orada bir şeyler var. Yoksa bak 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 bak. Bak. Orada mısın lan? Bak bak gidiyor. Gitsin bakalım. Dur bakalım. Ha bak namussuz gidiyor be. Patronu tam paran için öldürdün de. Git git git. He. Gitti mi? Ha gitti. Dur dur dur. Aha. Oo görmedi görmedi. Görmedi. Aha, aha gir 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 bas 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 bas. Aa bas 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 bas. Hayır. Görmedi. Salak. Oğlum biz nasıl çıkacağız biz bu mantıksız yerden? Allah aşkına. Bas bas. Bas bas. Ya ben bu oyunu bitiremeyeceğim. Bunu baştan söyleyeyim galiba. %90 ihtimaliyle. Arkada. Gelemez. Oğlum bu nasıl bir oyun? Vay be Squidward. Sen de. Ben ne yapacağım şimdi ben burada? Ya ben bu oyunu bitiremeyeceğim. Galiba. Ananı satayım. Görmedi. Görme. Görme. Oh. Ananız. Ya. Vurdun beni. Ah şimdi ya ben bu oyunu anlayamadım abi. Evet. Ha ha ha. Aferin. Aferin. Arkadaşlar. Valla video bu kadar. Ne yalan söyleyeyim. Ben bu tür yer bu Granny gibi veya buna benzer şeyleri ben yapamıyorum arkadaşlar. Ben bunlardan kaçamıyorum yani. Zaten biliyorsunuz videolarda. Yani yapamıyorum. Zaten dislike'ı da atıyorsunuz. Sağ olun. Ha bu arada bu kadardı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yapacak bir şey yok. Böyle bir değişik bir oyun yani. Kendinize iyi bakın. Kanala like, abone olursanız sevinirim. Yorumlarda düşünceni yazabilirsin. Teşekkürler. Bay bay amigos.